Muhammed Aleyhisselam İmam Ali'ye bir nasihatte bulunuyor. Diyor ki ya Ali, senin vesilenle bir adamın hidayete ermesi güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Güneşin üzerine doğup battığı her şey bütün dünya demektir kardeşler. Senin vesilenle bir tek adam İslam'a girdi mi ya da içkiyi bıraktı mı, namaza başladı mı, küfrü terk etti mi, zinayı bıraktı mı, Vehhabiliği, Şiiliği ya da Mutezili mezheplerini bıraktı mı, mealcilikten kurtuldu mu? Bak bir adamın hidayetine vesile oldun. Hayat kurtardın sen. Sen hayat kurtardın. Bu var ya, o bir adam var ya, senin için dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlı. Sen çok daha büyük bir nimet kazandın. Ahirette göreceksin. Ya Ali, ahirette göreceksin. Bu hayatımı adadığım hadis-i şeriflerden bir tanesidir. Durum bu. Olay bu. Bunun için çalışman lazım gelmez mi? Ama sen açık aramaya çalışıyorsun. Ya niye bunları okuyor? Niye bunları anlatıyor? Senin işin eleştirmek, benim işim hayat kurtarmak. Herkes kalitesine göre. Senin kaliten o, çapın o senin. Eleştireyim, aşağılayayım, küfredeyim, hakaret edeyim, kapatayım üstüne. İnsanlar tanımasın bu adamı. Benim işimse hayat kurtarmak. Ben bunun lezzetini bir kere almışım, beni bıraktıramazsın. Bundan vazgeçiremezsin. Rabbim nasip ederse milyonların hidayetine talibiz.